Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte slime açacağız. Bunu ilk defa deneyeceğiz. Bu arada herkese yılbaşı kutlu olsun. Bugün yılbaşıydı. Ya bu arada
Yeni yıldan beklentilerin neler?
koronanın geçmesi,
Okula gidebilmek.
okula gidebilmek,
Özledin mi okulunu?
arkadaşlarımla bahçede oynamak, okulumu da özledim.
Evet, bugün yeni yılı kutladık.
Bu arada burayı gösterir misiniz?
Az önce 2021'e girdik ve Pelin'in bu yıl başında aldığı hediyeler şöyle.
Sakız makinesi, Namnas.
Tanıştırabilir misin bize hepsini? Nam Nams, evet.
Namnas'tan bir bebek spreyi çıkmıştı, bir de ruj çıkmıştı. Bir sakız makinesi, kar spreyi. Bir de arkadaşlar bu gerçek kaplan değil yani.
Yani. <laughs>
Bu da gerçek ayı değil, zaten mor. Mor ayı olur mu?
Evet. Kukuli.
Kukuli.
Şurada küçük kedilerimiz ve annesi uyuyor.
Küçük kedili.
Pelin kedileri çok seviyor ama eve canlı kedi alamıyoruz. O yüzden
Burada da roboto var.
robotumuz da burada.
Dün çekmiştik bunu.
Evet.
Burada yine çektiğimiz bir şey. Aa, bunu çekmemiştik.
Bunun videosunu çekmemiştik, evet.
Evet. Unutmuştuk. Burada da lollu bir çanta var. Bu anneannemin hediyesi.
Çok güzel.
Kar spreyi.
Bu yıl başında bir sürü hediye aldım.
Başka bir de bu.
Evet, bu da ışıklı taşımız.
Ve burada arkadaşlar duvarı ben
<laughs> Evet, Pelin yaptı bunların hepsini.
bir ayı yaptım.
Bu ev nasıl temizlenecek bilmiyorum ama.
Bir çam ağacı yaptım.
<laughs>
Bir 2021 yazdım.
Evet, şimdi slime'ımıza geçebilir miyiz?
Evet.
İstersen kutuyu bir çıkartalım içindekileri Pelin'cim. Arkadaşlar neler oldu? Şöyle markasını gösterelim. Bunu biz internetten aldık. Her şey içinde olan slime karışımıymış. Şimdi Melis uyudu, rahat rahat yapabiliriz diye düşündüm.
Bir tek tıraş köpüğü yoktu.
Tamam, onu ayrıca aldık.
Vay, bunun içinde bir şey yok.
Tıraş köpüğü de pofuduk olmasını sağlıyormuş.
Vay kar.
Neler çıktı Pelin?
Vay.
Bize bir gösterir misin?
Vay gözlük.
Abi gözlük.
<laughs> Gözlüğümü çıkartayım mı da? Woohoo.
Aa,
Bu da slime yaparken bunu mu taksam?
bence bunu tak, yakıştı. Hem de kıyafetine de uydu.
Yakıştı.
<laughs> Tacına doydu. Harika.
Evet. Burada tacım da yanıyor yani.
Işıklarını bir yak da göster. Wow.
Aslında şu benim tacım.
Evet. Ama onu Melis pek sevmedi. O yüzden ikisi de Pelin'in oldu. Evet Pelin, hazırsın.
Ama ben kaplarına taktım.
Başka neler çıktı? Kutum bir tane
Simler çıktı.
karıştırma kasesi var. Sim var. Biraz yakından bakabilir miyiz?
Ondan sonra biraz simler çıktı.
Şöyle yere koyarsan ben çekerim anneciğim.
Çok güzel simler çıktı. Kaşık.
Kaşığı, karıştırma kaşığı.
He bu arada bu da yılbaşı örtüsü.
Evet, biz bunu halının üzerine serdik ki lekelenmesini.
Burada da tabağımız var.
Karıştırma kabı. Şurada da onlar ne Pelin? Onlar da nasıl yapılacak?
Bu yapma kağıdı.
Şu kutunun içinde de bir şeyler var sanırım. Onu bir açalım mı?
Evet. Ağır. Ağır.
Evet, onu bir açalım bakalım.
Ay.
Yardımcı olmamı ister misin?
Ah, açılıyor. Vay.
Evet, bir tane slime.
Başka bir şey yok.
Şöyle hazır polimer yazıyor üzerinde.
Bunu neden almışlar bilmiyorum. Şimdi
Gözümüze herhangi bunlardan kaçmasın diye. Bu da slime için gerekli olan.
bakalım. Bir bakalım.
Şimdi onu bize bir gösterir misin Pelin'cim? Şöyle bir bakalım neler yapıyormuşuz.
Önce bunlardan herhangi bir şey yok.
Şimdi bunu bir okuyalım. Bakalım nasıl yapılıyormuş. Size daha sonra anlatacağız ve birlikte yapacağız arkadaşlar.
Şimdi bir de tıraş köpüğü gerek.
Evet, onu da ben ayrıca aldım. Şimdi getireceğim.
Başlattım.
Evet arkadaşlar, şimdi biz bu şeyi okuduk. Polimer çözeltisi ve aktivatörden aynı oranda bu kabın içine boşaltacağız. Aynı oranda olması çok önemliymiş. Bunları karıştırdıktan sonra simlerimizi içine dökeceğiz. İstersek de tıraş köpüğü kullanabileceğimizi söylüyor. Biz önce bunları bir aynı oranda kabımıza döküyoruz. Biz yarısını dökmeye karar verdik Pelin'le. Bir bakalım önce.
Vay, mor renkte.
Mor renkte. Bize mor renk çıktı. Herhangi bir renk seçimi yoktu ama Pelin moru seviyor. Değil mi Pelin?
Pembeyi de seviyorum.
Pembeyi de seviyor ama moru da seviyoruz. Bir bakalım nereye kadar dökmüşüz. Biraz daha dökelim.
He, bu arada arkadaşlar kamerayı ben tutuyorum neredeyim diye.
Evet, Pelin bizi çekiyor bugün. Biraz daha dökebilirim.
Bu kadar yeterli herhalde değil mi Pelin?
Hı hı.
Şimdi aynı oranda da diğerinden dökeceğiz yavaş yavaş. Sen kamerayı
Onun adı ne?
Bu aktivatör.
Hı. Bunun adı Polet.
Polimer çözeltisiymiş. Şimdi bunu yavaş yavaş.
Vay, mavi su gibi.
Şimdi evet, bu birazcık daha, biraz daha. Biraz daha dökmemiz gerekecek. Biraz daha.
Oy.
Ölçüyorum. Çünkü aynı oranda dediği için
Nereye çekeceğimi şaşırdım arkadaşlar, pardon.
sen oradan bakarak çek istersen daha rahat olur. Çok az daha. Evet, aynı oranda yaptım. Şimdi bunları içinden bu arada çıkan kase ve kaşıkla bunları artık karıştırabiliyoruz.
Ben karıştırayım mı?
Sen karıştır istersen daha rahat olur.
Ay.
Evet arkadaşlar, Pelin karıştırıyor. Yavaş yavaş Pelin'cim.
Vay, katı bir hale gelmiş.
Evet, karıştır.
Vay. Slime galiba.
Evet, yavaş yavaş karıştırıyoruz.
Aa, slime olmaya başladı.
Evet, yavaş, daha yavaş.
Ama yapış.
Tabii ki yapışık olacak birazcık. Biraz yavaş karıştır istersen dağılmasın.
Kaşığıma da yapışıyor.
Evet.
Ya burada bakar mısınız kaşığını tutma yerine?
Çok ilginç.
Böyle mi <laughs> yapıyoruz? Ya bu arada gözlüğü neden göndermişler bilmiyorum yani.
Gözümüze kaçmasın diye. Herkes gözlük kullanmıyor senin gibi. Gözlük kullanmayan birisi yaparken. Çünkü bu kullandığımız malzemeler cildimize ve gözümüze zararlı aslında. Biz zaten ilk defa yapıyoruz slime'ı. Çok tavsiye ettiğim bir şey değil ama Pelin çok merak etti. Bakın arkadaşlar uzuyor. <laughs> Evet, slime'ımız olmaya başladı. İyice karıştır bakalım Pelin. Wow, ne kadar uzadı.
<laughs> İşte böyle
Bayağı uzadı. Hı hı. Şöyle bakayım ben.
şeyle bir şey olacak.
Evet, biraz daha bunu böyle böyle dışarıya taşırmadan karıştırıyoruz iyice.
Kaç saat diyor?
O iyice kendi şeyini alıncaya kadar kıvamını karıştırın diyor. Biz
Kendi kıvamının nasıl olduğunu bilmiyoruz ama.
bilmiyoruz ama bir bakacağız şöyle.
Ama ben biliyorum.
Sen bir biraz daha karıştırırsak.
Köpüklü olmaması gerekiyor.
Öyle mi? Köpüğü gidinceye kadar o zaman karıştıracağız bunu. Şöyle şöyle birazcık.
Ben kamerayı tutayım mı?
Yok, karıştırabiliyorum sanırım. Şöyle bakın arkadaşlar.
Tıraş köpüğü sıkabilir miyim?
Daha, onu da sıkacağız.
Bence bir burasına bakayım.
Şöyle. Kokusuna bakıyorum. Güzel bir kokusu var. Rahatsız edici bir kokusu yok.
Ay saçıma giriyor. Aslında kokmuyor.
Bana kokusu geldi. Böyle yumuşatıcı gibi kokuyor sanki birazcık.
Mix R.
Evet Pelin. Şöyle.
Aa, bunun ikisini aynı anda mı dökmen gerekiyormuş bu? Önce bunu dökeceğim.
Aynı anda değil, üstüne de dökebilirsiniz diyordu. Ben de üstüne de döktüm. Biraz köpüklü bir şey oldu ama kıvamını isterseniz diyor aktivatörle biraz daha açabilirsiniz diyor.
Ay.
Şimdi karıştırmaya devam. Evet arkadaşlar, bakın şöyle toplandı ve sertleşti biraz.
Şimdi tıraş köpüğü.
İçine şimdi tıraş köpüğü ve sim ekleyeceğiz. Simlerden koyabilirsin oraya.
Kaşığı nereye koyayım? Koyayım.
İstersen simlerin mi ekleyeceksin önce, tıraş köpüğünü mü?
Önce tıraş köpüğünü çünkü simleri görülsün istiyorum. Nerede var? Daha çok erkekler biliyordur.
Ben sıkmamı ister misin? Sık sık sık. Yeterli bence, ne dersin?
Evet.
Elinle mi karıştıracaksın? Kaşıkla mı? Ne dersin?
İlk önce şöyle bir
O nasıl açılıyor?
yapışkanlar.
Öyle mi? Bantını çıkart önce.
Değil mi?
Devam ediyoruz.
Açın.
Evet, şimdi döküyoruz içine.
Oh. Hepsini mi yaptın?
Olsun, önemli değil. Alma alma. Alma.
Olsun.
Daha sonra başka bir sim alırız ona. Sim zaten kolay bulunan bir şey. Bundan dökecek misin?
Ondan da inşallah az dökerim. İçine başka bir şey de koyabilir süslendirici.
Mesela boncuk gibi şeyler değil mi? O şundan onlar yok. Onu dökelim istersen. Daha sonra yaptığımızda başka bir sim alırız. Onu dökeriz. Yeterli istersen, ne dersin? Sarı sim. Gümüş rengi boncuklar çıktı bize. Onu elimle karıştırayım mı ben, ne dersin?
Yok.
Böyle mi karıştırmak istersin? Ya da sen de elinle karıştırabilirsin istiyorsan.
Elimizle karıştırıyoruz daha doğrusu.
Ben karıştırayım mı ister misin? Sen karıştırır mısın?
Kaşığı tutar mısın?
Kaşığı ver bana.
Elimle ellesem bir şey oluyor mu?
Olmaz. Zaten ellerini daha sonra yıkayacaksın. Bir tane elini soksaydın daha iyiydi. <laughs> Evet Pelin, iyice şimdi yoğur onu. Hamur yoğuruyormuş gibi.
Woo!
İnanamıyorum.
Devam et.
İnanamıyorum. Gözlerime inanamıyorum arkadaşlar.
Diyorsun. <laughs> Güzel mi?
Çok.
Ve etrafını bir topla istersen. <laughs> Nasıl oldu? İyice karıştır. Fazla mı köpük sıktık acaba?
Seçil yere dökülüyor, masa örtüsünü dökülüyor.
Dökülsün. Dökülsün.
Ne diyor ondan sonra?
Bir şey demiyor, sadece karıştırın diyor. Kıvamı nasıl? Yapışıyor mu eline? <laughs> Pelin ellerin ne oldu? İyice karıştır bakalım. Ama kenarlarını böyle bir topla elinle. Öyle hemen daldırma içine. Şöyle bir elinle toplamaya çalış. Pelin'cim sen onu yapamayacaksın herhalde.
Şimdi
Ne dersin? Böyle bir kıvam aldı. Fazla mı köpük sıktık acaba?
galiba
O ellerini öyle uzaktan tutma <laughs> istersen.
o ellerimi biraz
Biraz aşağıdan tutarsan hayatım. İçine dökülür. Ha, öyle de değil. Arkadaşlar biz biraz önce yaptığımız videoya da tıraş köpüğü ekleyince şöyle bir şey oldu.
baba, bir de babam da katıldı.
Biz fazla mı tıraş köpüğü ekledik bunu bilmiyoruz ama hiçbir şekilde slime'a benzemedi. <laughs> Hatta içine biraz daha neydi onun adı?
Polimer.
Değil mi?
Polimer koyduk ama yine de aynı şeyi tutturamadık. Şimdi tekrar deniyoruz. Birebir ölçüde.
Ama kaşık biraz pis.
Olsun, önemli değil. Şurada yapar mısın yalnız onu? Tabağı buraya alır mısın? Hı.
Ama kaşık
Olsun hayatım, önemli değil. Elimizi nasıl olsa yıkayacağız. İyice karıştır şimdi onu. Karıştır karıştır. Hı hı. Evet, çırpar gibi karıştırıyoruz. Ama dediğim gibi diğeri hiçbir şeye <laughs> benzemedi. Görüyorsunuz.
biz
Her yerde battı. İyi ki örtü sermişiz. İşte biz bunu salonda yapmaya <laughs> karar verdik.
çorba gibi.
Elin nasıl gidiyor? Koyulaştı değil mi? Çırpar gibi yap şöyle. Evet. Slime işi bayağı zormuş. Bak. Gördün mü? Oldu değil mi?
Şimdi sim ekleyelim sadece, tıraş köpüğü hiç eklemeyelim.
Sim ekleyelim. Tamam, bu sefer sadece sim ekleyelim. Hadi sim ekle.
Sim oradan al kızım.
Ama ellerim
Olsun, önemli değil. Açabilirsin.
nasıl açacağım ben?
Ver bana.
Şöyle sim, evde bulunan herhangi bir sime ekliyoruz. Evet, simimizi de ekledik. Şimdi karıştırıyor Pelin. İstersen elinle eklemek ister misin? Ya elinle yapmak ister.
Olur.
Elinle yap bence.
Bıcık bıcıkla.
Ama bu
Olsun, bir şey yapmaz artık. O kadar bir şey olmaz. Nasıl kıvamı?
su gibi.
Su gibi ama bak yapışmıyor.
Yapışmıyor.
Gördün mü? Biraz karıştır tabii ki.
Bir kaşık slime verir misin bana?
Elinle.
Nasıl?
Bir kaşık slime.
<laughs> Alamıyor ki. Azıcık karıştırayım mı?
Elimden dolayı kayıyor.
Bence elini al böyle benim gibi yap.
Elinle yap. Tek eline sok ama bak elinle hamur yoğurur gibi şöyle.
Kek hamuru yoğuruyorsun ya, onun gibi yapsana hayatım.
Orada su.
Bak güzel oldu.
Su hali olmasın.
Peki. Nasıl? Yapışıyor mu eline?
Biraz bıngıl bıngıl.
Bıngıl bıngıl olacak zaten <laughs> slime bu. Bak. İşte uzuyor.
Slime.
Gördün mü?
Biraz koparsana bir kuble.
Oradan kopart.
Oo!
<laughs> Bak hiç kopmuyor bir de, gördün mü?
Kopmuyor mu?
Evet, kopmaması gerekiyor değil mi Pelin bunun?
Bence de tıraş köpüğü eklememiz gerekiyormuş.
Değil mi?
Bunu alanlara tavsiye, tıraş köpüğü eklemeyin.
Evet, kesinlikle eklemeyin. Bakın eklemeyince gayet güzel oldu. <laughs> Ekleyince şekil.
Bakın, bakın. Bir de böyle paraşüt yapıyoruz.
Aa, bana gösterir misin onu? Aa, açılıyor Pelin.
Ama böyle yapıyoruz.
Bak dışarı dökülüyor.
Ama atma. İstersen al slime'ını içeriye.
Onu bana versene.
Elim.
<laughs> Ne oldu, yapıştı mı?
Deney yapacağım.
Ona elin, babana ver, babana.
Ver bana.
<laughs> Evet.
Hey!
Neler oluyor? <laughs> Yapıştı her yere. <laughs> Yapma öyle, yapma. Her yere gidiyor. İçine at, içine.
Aynen, slime'ın deforme ediyor.
Deforme ediyor değil mi?
Hı hı. Bütün özelliğini kaybediyor slime.
Arkadaşlar biraz denedik de. Tıraş köpüğü maalesef. Biz Arko marka kullan.
Ya da bu marka.
Yo, genelde kullanıyorlar ama bilmiyorum.
<laughs> Bunu <laughs> böyle koyma, dava edebilirler.
Bunu kullanmayın. <laughs> Biz amacı dışında kullanıyoruz ama.
Aa, değişik bir şey oldu.
Ha, toplanıyor mu?
Aa evet. Kullanın kullanın.
<laughs>
Bol bol köpük.
Elin nasıl bir şey oldu merak ediyorum. Bakın.
Evet, benim elimden dolayı oldu.
Aa, neden? Bakın.
Şimdi ben elimi yıkayacağım.
Elimizi elini yıkamaya gitti. Pelin pek slime'dan hoşlanmadı.
Benden ayrılmadım.
Biraz daha mı slime versen?
<laughs> Vereyim biraz daha.
Böyle elimize yapışan bir şey olmaması gerekiyor ama ben zaten pek hoşlanmam böyle şeylerden. Arkadaşlar. Ah, yapıştı. <laughs> Çıkmıyor. Açamadım mı?
Koparalım mı şurasını?
Kopartalım. Anneannenden söyle. Al şunu.
Anneanne.
Aa, eline yapıştı.
Evet, yapıştı işte.
Ama bu yapışmayan bir şeydi hani.
İşte yapışmaması gerekiyor ama.
Bence aktivatörü çok.
Anne, benim slime'ımı mahvediyorsunuz ama.
Ama ben bir şey yapmıyorum ki. Bak slime'ın duruyor.
Anneanne, bir şey
Evet.
açtım da ben.
<laughs> Hayatım çok berbat bir şey oldu bu ya.
<laughs> Bakın arkadaşlar.
Şuna bak.
Tıraş köpüğü. <laughs> Direkt akıyor aşağıya doğru. Hiç durmuyor.
Hayatım yarısını boca mı ettiniz yoksa bu köpüğün? Niye böyle oldu? Çok mu az?
Yok, o kadar da değil yani. Bir fıslattık sadece.
Wow.
Evet.
Wow.
Bu nedir ya? <laughs> Evet, yapışmıyordu aslına bakarsan. Koptu bu sefer nedense. Bakayım şöyle alıyorum. Uzuyor, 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 uzuyor. Bayağı da uzadı.
Şimdi bana verin bir slime'ı.
Buyurun, slime'ınız burada hanımefendi.
Ben alayım.
Şöyle. Nasıl bir deney yapacaksınız? Açacak mısın? Aç öyle bakalım. Biraz uzat bakalım ne kadar uzayacak. Boyun kadar olacak mı? Hadi kalk. Evet. Evet oluyor. Evet. Ay koptu. <laughs> Ama bayağı yine yüksek oldu Pelin.
Evet.
Topla. Yapışıyor mu eline?
Yani alerjisi gibi.
Biraz. Ha. Ama toplanıyor galiba sonra değil mi? Benim de elime şöyle yapıştı. Böyle jel gibi bir şey.
Bingili bingili.
Hı.
<laughs> Babamız da hala.
Bakın, bakın bir elime.
<laughs>
Hala reaksiyona girmiyor.
Bakın. Bakın bir elime.
Ağzını açık bıraktın hayatım şey.
Aa. Şunun ağzını açık bırakmışız.
Ey.
<laughs> Artık alkışlayamayacağım.
<laughs> 2021'in ilk deney çalışması. <laughs> Pelin, slime çalışman hakkında ne düşünüyorsun? Oldu mu istediğin gibi?
Oldu.
Evet. Çok güzel. Kalk. Yavaşça kalk. Bayağı uzadı bakın.
Yapış yapayım mı?
Bak bakayım. Bayağı uzadı ama.
Ama yapamam, böyle yapacağım onu.
Hayır canım, öyle olmaz. <laughs> Nereye atlayacaksın?
Bari masa olsa yapardım.
Ha yani.
Ama biraz da yapışıyor.
Biraz yapışıyor, evet.
Oo, soğuk gibi.
Yani.
Soğuk gibi.
Evet, slime hakkında ne düşünüyorsun? İlk defa slime oynuyorsun galiba.
Yani sadece biraz yapış yapış olmasından.
Hoşlanmadın mı?
Pes ediyorum.
<laughs> Evet, ellerini yıkamaya gitmelisin bence sen.
Ve tersiydi elime.
<laughs> Slime savaşı.
Ama kopuyor.
Ama ellerini böyle topla da git.
Woohoo! Bana bakın.
Vay Pelin, seninki çok güzel oldu.
Şimdi ben paraşüt yapmak istiyorum onu.
Toplanıyor elinden ama değil mi? Hadi yap bakayım nasıl yapacağım.
Böyle bir şey yapacağım ama.
Şurada temiz bir yerde yapalım.
Paraşüt böyle bir şey.
Bir saniye bekle onun için. Bekle. Evet arkadaşlar, slime yaptık. Yapabildiğimiz <laughs> kadar. Pelin, sence nasıl bir slime? Başarılı mı, başarısız mı? Halının üstüne tutma anneciğim onu.
Yani orta.
Halının üstüne tutma.
Orta.
Heh, gel. Evet, Pelin üzerine bulaştı ama inşallah çıkar kıyafetinden.
İnşallah.
Şimdi onu paraşüt yapacakmış Pelin, bakalım nasıl. Olmadı galiba. Tekrar denemek ister misin Pelin? Orta kalitede bir slime. Aa, oldu galiba.
Olmadı.
Bir tekrar kaldırmamız mı gerekiyor onu?
Bilmiyorum. Biraz sert bir yerde yapalım istiyorsan.
Masada yapalım mı mutfakta? Tamam, yapmak istemiyorsan bırakalım o zaman. O zaman arkadaşlara hoşça kal de. Ama bu slime'ı kesinlikle <laughs> tıraş köpüğüyle karıştırmayın.
Hoşça kal.
<laughs> Çok zor oluyor. İyi geceler arkadaşlar.
İyi geceler.
Görüşürüz. Lütfen abone olmayı unutmayın kanalımıza. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.